Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir dakika odaklasın. Bugün size böyle bir kocaman böyle bir açılış yapmaya karar verdim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük bir ev alışverişi yaptım. Markette çekemedim ama marketten sonra gösteririm dedim. Bu minikle beraber. Şimdi size hepsini, bütün aldıklarımı göstereceğim. Hem size de paylaşmış olurum. İlk önce şöyle bir streç film aldım. Şöyle. Bir dakika. Nugget. Şöyle ben bunları yemeyi çok seviyorum. Özellikle sabah kahvaltıda çok aşırı güzel oluyorlar. Size en şok edici şey göstereyim mi? Kelle paça. Eşim kelle paça aldı. <laughs> Annesi yapacakmış. Allah'ım şok oldum bunu gördüğümde zaten. Bunu ayrı koyayım. Şöyle bir cips aldım. Ben bunu aşırı seviyorum. Aşırı bayılıyorum. Bu iblis <laughs> burada ne yapıyor? Şöyle bir meyve suyu aldım. Bunu sadece Sidelya için aldım. Ben meyve suyu falan içmiyorum. Sidelya için aldım. Evet anneciğim. Sidelya bu meyve suyunu falan çok seviyor. Sidelya'ya şöyle Hero Baby aldım. Kaç tane? Bir 7 tane falan almışımdır. Anneciğim sana Hero Baby aldım. Şimdi onları yedireceğim sana bebeğim. Evet. Şöyle. Dur. Bu Sidelya için. Bir de böyle bir Danone aldım ona. Dur. Anneciğim şuraya koyalım bunları istersen. Şöyle bir turşu aldım arkadaşlar. Bu normalde 40 liraymış. Migros'ta indirime girmiş. 26 liraya düşmüş. Bunu hemen aldım. Hatta iki tane mi ne aldım bundan. Şöyle bir makarna aldım. Benim en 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 sevdiğim makarna bu. Dur bebeğim. Benim en sevdiğim makarna bu. Nereye gidiyor bu? Limona gidiyor. Ta bundan kaç tane aldım bilmiyorum. Böyle 3, 4, 4. Bundan 4 taneden daha fazla aldım. Yok, daha fazla aldım. 4 taneden fazla aldım ben bundan. Şöyle bir <laughs> beşamel sos aldım. Makarna için dedim. Fırında makarna yapacağım. O yüzden kullanırım. Sidelya'ya şöyle bir kemik suyu aldım. Paça ve ilikli diyor. Bunu aldım. Çorbalarda Sidelya'ya çorba yaptığım zaman bunu kullanıyorum. O kadar güzel oluyor ki çorbanın tadı. Ay bakın bunu düşüre düşüre açmış. Şöyle bir sarımsaklı mayonez aldım. Ben bayılıyorum. Bunu çok seviyorum. Özellikle nugget'la aşırı güzel oluyor. Maydanoz aldık. Şimdi balık yapacağız. Anneciğim. Bir de şöyle bir Hero Baby aldım Sidelya için. Sidelya hayır anneciğim. Yemiyorsun.
Sidelya için şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle. Heh. Şöyle bir sakızlı muhallebi aldım. Burada Sidelya'nın tokasının ne işi var? Şöyle bir sakızlı muhallebi aldım. Anneciğim bir dur. Sakızlı muhallebi, bunu denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Bunun yanında da süt aldım. Bakın az önce size dediğim şey. Sidelya'ya bir 6-7 tane aldım. Şöyle bir dakika. Aa, çıkmıyor. Şöyle bir kurabiye aldım. Çok güzel, aşırı güzel. Acayip, ben bunu çok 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 beğeniyorum. Her gittiğimde de alırım. Herhangi bir market olursa olsun buradan alıyorum. Çok beğeniyorum. Arkadaşlar bir de şöyle ilginç bir şey aldık. Bakın. Şöyle ilginç bir şey aldık. Anneciğim dur. Şöyle bilmiyorum. Bunu denemek istiyorum. Yemeklerde falan denemek istiyorum. Gürkan bunu yiyormuş çalıştığı yerde. Bununla ilgili yemek yapıyorlarmış. Soya soslu yemekler beğeniyormuş. O yüzden ben de aldım. Ben de deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Anneciğim hayır, yemiyorsun onu. Şöyle ayran aldım. Size şunu da göstereyim. Bakın. Bunlar lif. Şöyle 4 tane lif aldım. 61 liraydı sanırım. Şöyle. 61 liraydı lif. Tanesi zaten 31 liraymış. Orada tanesi 31 lira. Böyle 4 tane aldım. Hatta yılbaşına özelmiş. Anneciğim dur. Yılbaşına özelmiş. O yüzden ben de dedim ki hazır bulmuşken zaten life de ihtiyacım vardı. 4 tane alayım. Ben bu lifi kullanmayı seviyorum. Dur bebeğim. Şöyle de bir gazoz aldım. Hem de çilekli. Ben çilekli gazozları çok severim. Bayılırım. Şundan da böyle bir tane aldım. Altılı. Bakalım. Süt aldım. O az önce dediğim dakika nerede? Bir dakika neredeydi? Anneciğim sos nerede? Hah. Şunun için. Şununla şunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Arkasını falan okudum. Sütle yapılıyor. O yüzden bunu bunun için aldım sütü. Şöyle bir Danone daha aldım Sidelya'ya. Şöyle bir krem peynir aldım. Ev için. Kahvaltı için çok güzel oluyor. Bir iki tane daha. Hello Baby kaç tane almışım aşkım?
Bilmiyorum.
7 tane falan var mıdır? Kabartma tozu aldım. Bununla ilgili şöyle bir şey var. Bir dakika odaklamıyor. Ben geçen BİM'den alırken 2 tane vanilya almışım. Yani paketleri ayrı ayrı ama aynıymış. Ben paketleri ayrı ayrı diye bir tane kabartma tozu bir tane vanilya sanmıştım ama ikisi de vanilya çıktı.
Bak şöyle göstereyim. Yumoş aldım. Bunda kokusunu acayip beğendim. O yüzden bunu aldım bu sefer. Şöyle bir turp aldık balığın yanına iyi gider diye. Ay. Zeytinyağı aldım. Ayçiçek yağı, zeytinyağı değil. Ayçiçek aldım 5 litre. Migros'un ürünü zaten. Bu da aşkım ayçiçek yağı ne kadardı?
170.
170. 170 liraydı evet. Bir de şöyle bir yoğurt aldım. Bu da bayağı büyük. Bize gitsin diye. Hatta 3 kilo mu? 3000 gram 3 kilo mu? 3 kilo galiba. 3 kilo mu?
Evet, 3 kilo.
3 kilo. Bunu da aldım. Bu da 3 kiloymuş. Şöyle bırakayım. Ekmek aldık balığın yanına. Bir dakika şöyle bir poşet daha var. Şöyle ne bunun ismi? Döner. Şöyle bir karışık. Aa, karışık mı bu? Aşkım sen bunu alırken baktın mı? %60 yaprak, %4 kıyma pişmiş. Ben buna bakmadım. Karışık bu döner. Bunları İskender falan yaparken çok güzel oluyorlar. O yüzden hep ne zaman mesela fırsatımız olsa alıyoruz. Hem BİM'den olsun hem A101'den olsun falan hep alıyoruz bunu. Sidelya için böyle bir kaşık mama aldım. Bu Aptamil'in kaşık maması. Bunu çok seviyor. Bir dakika şöyle bırakayım. Ha bak bir tane Hero Baby daha çıktı. Bayağı almışım ha Hero Baby. Size dediğim makarna kaç tane almışım? 2 tane daha çıktı. Hatta burada da var. Şöyle şöyle. <laughs> Tüm paketi aldım. Şöyle birkaç tane. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 6 tane almışım. Şöyle bir kaşar peyniri aldık. Sabah tost yaparken falan ben yiyorum. Kaşar seviyorum. Tost yaparken sucuk asla yemem. Sucuk hiç sevmiyorum. O yüzden ben kaşar peyniri aldım. Şöyle bir şey. Küçük ama olsun yeter. Domates salçası. Migros'un yine domates salçası. Size şimdi fişte göstereceğim zaten.
Bu?
Bir de şöyle bir balık aldık.
Ama
Aşkım kaç tane balık aldın? Şöyle kaç? 7 tane. 7 tane balık aldık. Bakalım bunu balığı ilk defa deneyeceğiz. Zurna. Zurna balık ismi. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Sidelya için şöyle bir şey de aldım. Danone. Bunu da çok seviyor, yiyor. Aşkım orada bir şey kaldı mı? Şu yeşillikleri de ver.
Alın.
Şöyle bir bunun ismi ne?
Lahana.
Marul mu?
Marul. Böyle bir marul da aldık arkadaşlar. Bunu salata yapacağım birazdan. Şeyin yanına, balığın yanına. Bir de limon da aldık. Limonun poşeti Allah bilir nerede. Sidelyanın altında. Bundan da böyle bir poşet aldık. Şöyle bir bisküvi aldım. Beşli paket koskocaman. Bunu sadece ben böyle bu bisküviyi sevmiyorum. Bunu sadece Sidelya'nın mama yaparken kullanacağım. Yani içine muz koyuyorum, cici bebe koyuyorum. Cici bebe diyorum. Danone koyuyorum yani buna çok güzel oluyor. Böyle suyla, bazen de suyla, evet bazen de yok. Sadece suyla ıslatıyorum. Böyle yumuşacık oluyor. İçine de Danone. Bir de bazen yani çok şey koyuluyor içine. Böyle kocaman bakın. Beşli paket bayağı da ağır. Şöyle koyayım. Ne kaldı? Bir de şöyle bir mama aldım Sidelya için. Bu normal gece, bir gece içiyor sadece. Bir de sabah uyandığında içiyor. 4 numaraya girdik. Ve Bela'nın mamasını aldım. Normalde Aptamil alıyorum ama Aptamil çok pahalı olduğu için bunları aldım. Bunlar daha ekonomik. 2 tane aldım almışken. Şöyle bir tanesini Sidelya açtı zaten oynaya oynaya. Ve son olarak Pepsi aldım. 40 lira olmuş Pepsi. 45 lira olmuş. İyi, normal değil mi? 45 lira olmuş. Bugünlük alışverişim bu kadardı. Hatta size fişi de göstereyim arkadaşlar.
Mama mama. Hangisi mama?
Şunu şöyle alayım bakın. Şöyle şöyle. Dada! Dın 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 dın. Şöyle. Bu kadar tuttu alışverişimiz bugünlük. Benim aldığım ürünler komple size şöyle göstereyim. Market alışverişimiz bu kadardı. Yani az şey aldık. Sidelya da şurada. Senin göz... <laughs> Bugünlük alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Size yaptığım alışverişi göstermek istedim. Sizle paylaşmak istedim. Şöyle, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kısa bir video oldu ama olsun. Size çok güzel daha videolar gelecek. Markette çekmek istemedim. Böyle size göstermek daha iyi olur dedim. O yüzden hepinizi seviyorum. Bye. Burada abone olmayı unutmuyorsunuz.